Değerli velilerimiz, hepinize merhaba. Bugün sizlerle aile içi iletişim becerileri ile ilgili hazırladığım veli sunumunu paylaşacağım. Şimdiden dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her zaman bilinen bir söz vardır. Eğitim ailede başlar. Gerçekten de çocuğa aile içinde gereken becerileri kazandırmaya çalışıyoruz hepimiz. Ama ne kadarını ve nasıl? Zaten önemli olan da nasıl sorusunun cevabı. Her aile başarılı çocuklar yetiştirmek ister. Bunun için çocuklarına mümkün olduğunca iyi bir gelecek sağlamaya çalışır. Onları iyi okullarda okutmak ister. Bunun için aile varını yoğunu ortaya koyar. Tüm özverisini çocuğuna verir. Ancak yadsınan bir konu vardır ki o da çocuğun sağlıklı bir kişiliği nasıl geliştireceği. Aslında hayatta her şey başarı değildir. Önemli olan çocuğun içinde bulunduğu dönemi nasıl atlattığı, nasıl bir kimlik oluşturduğudur. Çocuk aileyi yansıtır. Aile içindeki bireylerin kişilik yapısı çocuğun kişiliğini şekillendirir. Yani aile iletişim becerilerini kullanmazsa çocuk da iletişim becerilerini kullanamaz. Dolayısıyla çocuk hem ailede hem de sosyal çevrede sürekli çatışma içine girer. O halde aile çocuğa nasıl eğitim verecek? Çocukta nasıl sağlıklı bir kişilik oluşturacak? Elbette ki her anne baba çocuğunu en iyi şekilde yetiştirmek ister. Çocuğuna iyi niyetle yaklaşmaya çalışır. Ama anne ve baba iyi niyetleri kullanmasına rağmen yanlış yöntemleri kullanabiliyorlar zaman zaman. Burada ailenin vereceği iyi bir eğitim çocuğuyla kurduğu sağlıklı iletişim becerilerini kullanmasına bağlıdır. Bu sağlıklı iletişimi çocukla kurabilmek için önce onu tanımak ve onun temel gereksinimlerine saygı duymak gerekir. Ben dilini kullanabilme, etkin dinleme gibi temel iletişim becerileri ile çocuğunuza daha olumlu yaklaşabilirsiniz. Her şeyden önemlisi çocuklarınızı ayrı birer kişi olarak görüp onların kişiliklerine, bağımsızlıklarına saygı duymanız büyük önem taşır.
Çocukları tanımada ve anlamada en büyük yardım aslında kitaplar değil, çocuğunuz ve sizlerin arasındaki o köprüdür. Yani etkili iletişim. Etkili iletişim çocuğunuzla aranızdaki o köprüyü kurup ona ulaşmanızı kolaylaştıracaktır. Sağlıklı iletişimin en önemli başlıklarından biri de etkin dinlemedir. Etkin dinlemede kişinin söylediklerinin gerçek anlamlarının kavranması gerekir. Etkin dinleme çocukların duygularını keşfetmelerine yardımcı olur ve olumsuz duygulardan korkmamalarına yardım eder. Anne, baba ve çocuk arasında sıcak bir dostluk geliştirir. Duyulduğunu ve anlaşıldığını bilmek öylesine hoş bir duygudur ki konuşan dinleyene karşı bir yakınlık duyar. Etkin dinleme için öncelikle çocuğunuza zaman ayırmanız gerekiyor. Eğer o anda onu dinleyecek zamanınız yoksa bunu ona dürüstçe söylemelisiniz. Bir diğeri ise o andaki soruna yardımcı olmayı gerçekten istemelisiniz. İstemezseniz isteyinceye kadar bekleyin. Çocuğunuzun duyguları ne olursa olsun, sizin duygularınızdan ne denli farklı olursa olsun, onun duygularını gerçekten kabul etmelisiniz. Yargılamadan. Çocuğun duygularını tanıdığına, onlarla baş edebileceğine ve sorunlarına çözüm bulma yeteneğine tam olarak güvenmelisiniz. Bu güveni çocuğunuz sorunları kendi başına çözdüğünü gördükçe kazanacaksınız. Bir diğeri ise duyguların sürekli değil, geçici olduğunu anlamalısınız. Çocuğunuzun o andaki yaşadığı duygu durumu geçicidir. Bir diğer önemli başlığımız sen dili ve ben dili konuşma ifadeleridir. Genellikle ebeveynler iletişimde sen dilini kullanırlar. Sen iletileri duyguları ifade etmez. Genellikle emir verme, yargılama, öğüt verme gibi iletişim engellerini içerir. Örnekte de gördüğünüz gibi sen diliyle ilgili örneklere bakacak olursak, konuşma artık, yapma, dersine çalışmazsan, yaramazlık yapıyorsun, bebek gibisin, dikkat çekmek istiyorsun, hayır hemen odana git, sokağa çıkamazsın gibi ifadeler. Anne ve baba çocuğun davranışını kabul etmediği zaman o davranış nedeniyle ne hissettiğini çocuğa söylerse ileti sen iletisinden ben iletisine dönüşür. Yani ben dilinde duygular konuşur.
Örneğin, kendimi çok yorgun ve bitkin hissediyorum. Bir süre dinlenmem gerekiyor. Ya da yüksek sesle konuşmam beni üzüyor, rahatsız ediyor. Akşam yemeğini zamanında yetiştiremeyeceğim diye endişeleniyorum. Gerçekten de çocuktan beklediğimiz davranışların oluşmasında ben dilinin ne kadar etkili ve doğru bir iletişim aracı olduğunu göreceksiniz. Ben dili çocuğun anne ve babasının kabul edemediği davranışını değiştirmesinde daha etkili olduğu gibi çocuk, anne, baba ilişkisi için de daha sağlıklıdır. Ben dili çocuğu direnmeye, isyan etmeye yöneltmez. Örneğin dışarı çıkmak için direnen bir çocuğa, "Hayır, hemen odana git, sokağa çıkamazsın" demek mi doğrudur? Yoksa hava karardığı için sokağa çıkman beni endişelendiriyor. Bu yüzden gitmeni istemiyorum ama yarın erken saatte arkadaşlarınla birlikte olmana izin verebilirim demek mi doğrudur? Tabii ki ilk cümle sen iletilerini içerdiği için çocukta bir direnme ya da isyana yol açacaktır. Ancak ikinci cümlede duyguların ifadesi söz konusu olduğu için ben dilini kullanmak daha etkilidir. Çünkü ben dili davranışı değiştirme sorumluluğunu çocuğa devreder. Şimdi iyi bir iletişimde dikkat edilmesi gereken noktaları birlikte inceleyelim. Birincisi, konuşurken göz teması kurmak. Göz teması kurduğunuzda bireyin söylediklerini daha doğru anladığınızı fark edersiniz. Bu durum yanlış anlaşılmaları da ortadan kaldırır. İkincisi, iletişimde doğru pozisyonu almak. Karşı karşıya oturmak veya çocuğunuzun boy hizasına inmek hem önemsemenin bir göstergesidir hem de beden dilini algılamayı sağlar. Empati kurmak, karşınızdaki kişinin yerine kendinizi koyarak onun hissettiklerini anlamaya çalışmak iletişimde önemli bir yere sahiptir. Bu özellik sayesinde karşılıklı anlayış artacak, bu da iletişimi güçlendirecektir. Dördüncüsü, dinlerken anladığını sözcüklerle göstermek. Anlatılanları kendi sözcüklerinizle kısa bir şekilde karşınızdakine söyleyin. Bu ifadeler karşınızdaki kişiye anlaşıldığını hissettirecek ve sizinle konuşmaya devam etmek isteyecektir. Bu teknik bazen yanlış anladığınız durumların da önüne geçecek ve iletişimde olduğunuz kişi size daha açıklayıcı şekilde ifade edecektir. Devam ettirici tepkiler kullanmak, iletişimde olduğunuz kişinin konuşmasına devam etmesini ve onun ayrıntılara girmesini devam ettirici tepkilerle sağlayabilirsiniz. Örneğin, hı hı, evet, daha sonra gibi tepkiler devam ettirici tepkilere örnek oluştururken bazen de konuyla ilgili tek bir sözcük bu işlevi görür.
Beden dilini etkili kullanmak ve gözlemlemek. Beden dili bizim anlattıklarımızın pekiştirici ve anlaşılmasını kolaylaştırıcı bir göreve sahiptir. Bazen sözcükleri duymasak bile beden dilini gördüğümüz bir kişinin söylediklerini doğru anlayabiliriz. Beden dili bizim de karşımızdaki kişiyi doğru algılama konusunda bize yardımcı olacaktır. Öz saygıyı koruyucu bir dil kullanmak. Öz saygı her insanın kendine verdiği değer ve önem olarak tanımlanır. İnsanın öz saygısı diğer insanların o bireye yönelik davranışlarından etkilenebilir. Aile içi sürekli yakın ilişkiler bazen aşırı oranda özensiz olabilir. Örneğin, şu Allah'ın belası kapıyı kapatmanı kaç kere söyleyeceğim ifadesiyle şu kapıyı kapatır mısın lütfen ifadesi arasında karşıdaki kişinin öz saygısını etkilemesi açısından büyük bir fark vardır. Birinci ifade tarzı yöneldiği kişi tarafından çoğunlukla öz saygısına bir saldırı olarak algılanır. Bu nedenle iletişimde daha özenli olmak gerekir. Sonuncusu söz kesmemek, karşımızdakinin anlattıklarını sonuna kadar dinlemek, araya girmemek en temel iletişim kurallarındandır. Bu karşı tarafa gösterilen bir saygı durumudur aslında. Güçlü aile içi iletişim önerilerini birlikte inceleyelim. Aile üyelerinin birbirlerine yeterince zaman ayırmasına dikkat etmek. Burada vurgulanmak istenen şey, aile üyelerinin birlikte yapmaktan hoşlandıkları aktiviteleri sıklıkla yapmalarıdır. Yani daha kaliteli zaman geçirmek gibi. Tek taraflı bir iletişim kurmamak. Sadece kendi istek ve beklentilerinizi anlatmayın. Karşıdaki kişinin de görüşlerini sorun. Karşı tarafın da ilettiği mesajları dikkatli bir şekilde dinleyin. Size aktarılan mesajı doğru bir şekilde anladığınızdan emin olun. Örneğin, seni doğru anladıysam ya da burada kastettiğin şey bu olabilir mi ve benzeri gibi. Yargılayıcı ifadelerden uzak durmak, yaşanan problemlerde suçlu veya suçsuz aramak yerine sorunun çözümüne odaklanmamız gerekmektedir. Hatta çözümü çocuğunuzun bulmasını sağlayabilirsiniz. Örneğin, peki yaşanılan sorun şu, sence bunu nasıl çözebiliriz? Veya ne yaparsan ya da yaparsak bu sorun ortadan kalkar gibi.
Eleştirirken kişiliği değil, davranışı hedef almalıyız. Bireylerin olumsuz tutum ve davranışları gözlendiğinde bu durumu eleştirirken davranış ve tutumu dikkat çekerek eleştirilmelidir. Bütün kişilik eleştirinin bir parçası kesinlikle olmamalıdır. Örneğin, sen zaten tembelin tekisin, yine odanı toplamamışsın yerine, odanı toplamadığını fark ettim. Buna engel olan bir durum mu var? Anlatmak ister misin? Ve benzeri gibi ifadeler kullanmalıyız. Sen diliyle değil, ben diliyle konuşun. Yüksek sesle konuşma yerine yüksek sesle konuşman beni üzüyor veya beni rahatsız ediyor demek, sen dili yerine ben dilini kullanmak demektir ve çok işlevseldir. İletişimde sihirli sözcükleri kullanmak, iltifat etmek, lütfen kelimesini kullanmak, cesaretlendirmek, iletişimi güçlendiren temel kelimelerdir. Bunların yerinde ve zamanında kullanılması adeta sihirli bir etki yaparcasına olumlu iletişimi arttıracaktır. Aile bireylerinin aynı dili kullanmasına dikkat etmek, aile içerisindeki bireylerin aynı iletişim dilini kullanarak tutarlılığa özen göstermeleri iletişimi güçlendiren temel faktörlerdendir. Olumlu davranışları vurgulamak, olumlu davranışların vurgulanması davranışların devamlılığını sağlarken olumsuz davranışların da azalmasını sağlayacaktır. Bu durumda aile içi iletişiminin olumlu bir yönde artmasını sağlayacaktır. Sevginizi davranışlarla mutlaka gösterin. Çocuğunuza zaman ayırın. Çocuğunuzla geçmiş zaman asla boşa geçmiş zaman değildir. Çocuğu sevmek ona bolca ve pahalı oyuncak almak demek değil, onunla ortak faaliyetleri paylaşmak, ona zaman ayırmak, onunla oyun oynamaktır. Çocuğunuzla birlikte olduğunuz zaman tüm dikkatinizi ona yoğunlaştırın. Kendinizi rahat hissettiğinizde çocuğunuzla ilgilenerek anne ya da baba olmanın keyfini çıkarın. Aşağılamak, suçlamak, çocuk adına bir karar vermek yerine lütfen çocuğunuzu dinleyin. Dinlendiğini düşünen çocuk, kabul edildiğini, dolayısıyla sevildiğini düşünen çocuktur. Göz kontağı kurarak, gülümseyerek kabul belirtisini beden diliyle pekiştirin. Böylelikle çocuk kişiliğine saygı duyulduğunu düşünerek iletişimini sürdürür. Anne ve babasının kendisini dinlediğini gören çocuk duygularını ifade etme olanağı bulur. Aldığı tepkilerle anlaşıldım duygusunu yaşar. Böylelikle rahatlar. Çocuğunuza karşı davranışlarınızda tutarlı olun. Kendi içinizde çelişkili davranışlarda bulunmanız ya da anne ve babanın birbiriyle çelişen biçimde davranması çocuğu doğruyu bulma konusunda zorlar.
Çocuğunuzu başka çocuklarla karşılaştırmayın. Çocuk anne babası tarafından önemsenmek, değerli bir insan olarak kabul edilmek ihtiyacındadır. Onun diğer çocuklarla karşılaştırılması kendini değerli bir insan olarak görmesini engeller. Çocuğun kendine özgü, bağımsız bir birey olarak kabul edilmesi ruh sağlığının temelini oluşturur.